Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar?
Yepyeni bir video, yepyeni bir video arkadaşlar.
Yepyeni arkadaşlar. Bizi izlemeye devam edin.
Bugün ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz dayı?
Bugün size Arnavut ciğeri
Yaklaştır, yaklaştır.
Koş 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 koş.
yapıyoruz. Arnavut ciğerini
E hadi.
Ciğer yapıyoruz, ciğer.
arkadaşlar bugün sizlere yepyeni bir Arnavut ciğeri yapıyoruz.
Hem de üçü bir arada.
Hem de üçü bir arada. Arada boşluğu olmasın ya.
Niye o kadar bağırıyorsun? Arkadaşlar arnavut ciyeri yapacağız. Salim ustamız size arnavut ciyeri tarifi verecek. Biliyoruz ki biz eski zamanda bir arnavut ciyeri tarifi verdik ama
Bu da mı gol değil be? Gol mü? Gol! Bu da mı gol değil be?
yani çok eski zamanda kayıtlarımız iyi değildi.
Yeni olduğumuz zamanlardı. Bir yenileyelim dedik. Yenisini çekelim dedik. Daha net olsun dedik.
Sizler için arnavut ciyeri tarifi veriyoruz.
Arnavut ciğerini tekrar yapıyoruz arkadaşlar. Bizi izlemeye daha devam edin.
Aynen.
Hem de üçümüz bir arada.
Hem de üçümüz bir arada.
Evet arkadaşlar, şimdi ciğerimizi temizleyelim.
Evet.
Herkes bir iş paylaşımı yapsın.
Arkadaş,
Hasan Ustam, sen bize soğanlarla
Aynen.
ben soğanları, patatesleri soyayım.
patatesler konusunda.
Tamam, ben ne yapacağım o zaman?
Sen de bize dikil bak.
Evet arkadaşlar, ciğerimiz bu. Güzel bir dana ciğeri. Ciğerimizi şöyle tahtamıza alalım. Tabii her zamanki gibi şöyle hafiften bir zarına yer açalım kendimize. Şöyle zarını çıkartıyoruz. Ciğer yine güzel. Zarı falan çok güzel çıkıyor. Derken nazar değdi.
Şimdi Salim Usta, eğer kasaplarda hazırlatamıyorlarsa, kendileri hazırlayacaklarsa ciğer zarı ile ilgili söylemek istediğim bir şey var mı?
Ciğer zarı bir köşesini açtırıyorsunuz. Şöyle hafif bir şöyle bir bıçakla şöyle bir dokunuş yapıyorsunuz zarın altına. Bu şekilde, bu kadar yeterli. Bakın şöyle gösterelim. Bunu buradan tutuyorsunuz. Parmağınızı, baş parmağınızı yatay bir şekilde bastırıyorsunuz böyle. Bakın çıktı. Toplanınca incecik ip gibi bir şey kalıyor. Ama bunun mutlaka alınması gerekiyor. Altının zarını da alalım. Burada daha rahat olacak. Bakın şu şekilde. Böyle çiziyoruz bıçakla. Buradan da çizdiğimiz yerden parmağımızı hafiften itiyoruz böyle çok kontrollü bir şekilde.
Arkadaşlar ben de Arnavut ciğeri için soğanımızı soydum. Şimdi patatesimi soyuyorum. Çok mükemmel bir patates. Sarı patates bu. Çok güzel bir tat veriyor Arnavut ciğerine.
Siz ne Nasıl soyuyorsunuz patatesleri Hasan Usta?
Patatesi normal ev bıçağıyla her şekilde soyulur patates. Biraz şeyler varsa derin alıyorum. Bazen oyuklar var. Oyuklar gözükmesin diye. Bak.
Oyuklarla ilgili söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Vallahi patatesin hepsinde oyuk var yani. Ne söyleyeyim, patates oyuksuz patates olmaz yani.
Evet, ciğerin zarını aldık. Ciğerin zarını temizledik. Bak bu kadar ciğerden şu kadar zar çıktı. Ama bu sadece zarını almak her şey tamam olduğu anlamına gelmez. En önemli hususlardan bir tanesi zardan daha önemli oldu, daha önemli hatta şu beyaz içinde ciğerin kanalları var. Bu beyazlar zardan daha sert arkadaşlar. Ciğeri keserken bu beyazları temizlerseniz ciğer yani hiç takılmaz böyle. Hiçbir şey çiğnerken falan hiç ağzınıza bir şey gelmez.
Böyle lokum gibi.
Bunu nasıl temizleriz derseniz ufak bir şey böyle. Bakın buradan bıçağınızı sokun böyle. Kasabınız temizlemezse.
Her kasap da temizlemiyor bence Salim Usta.
Evet, bakın bu şekilde açılıyor bunlar. Daha küçük bıçak yok mu lan?
Var.
Versene.
<laughs>
Bu ne lan? Satırla ciğer temizliyoruz anasını satayım ya.
Demedin ya, kocaman bıçağı almışsın önüne.
Ya şef bıçağı, şef bıçağı da tamam, zar alacağız bununla.
İllam kasaptan sofraya yazısını göstereceksin. Şey yap, çekmeceyi aç babacığım.
Evet. Evet, bu ondan daha iyi olacaktır. Daha hayırlı olacaktır.
Evet, bu bıçaklar da Salim Usta'nın bıçakları. Türkiye'den getirdi. Özel olarak eski dükkanda satıyordu zaten. Bütün Amsterdam'daki mutfaklarda bu bıçaktan görebilirsiniz.
Türk bıçağı.
Evet, evet, çoğu yerde görebilirsiniz.
<laughs> Göremiyorsanız eğer bizim müşterimiz değildir.
Bakın bu şekilde altından takıyorsunuz bıçağı. Şöyle zara doğru bıçağı hafiften ittirerek bu zarı çok rahat bir şekilde alabilirsiniz.
Salim abi şu iyi mi bu ayar?
Hı? Biraz daha küçük kes dayı, böl onu yarıda.
Tamam. O zaman.
Evet, patatesleri neden küçük kesiyoruz Salim Usta?
Daha çabuk pişsin diye.
Evet, mantıklı. Mantıklı. Arkadaşlar bugün çok heyecanlıyım ben. Arkadaşları bilmiyorum ama neden? Çünkü Salim Usta'nın ciğeri gerçekten çok lezzetli oluyor. İçine baharat koymuyor arkadaşlar. Tuz. Unluyor. Caz. Bir atıyor ya. O kadar. Lokum gibi.
Önce patateslerimizi kızartıyoruz.
Bakın arkadaşlar, ciğerimizi temizledik. Bunlar da ciğerden çıkan şu beyazlıklar. Bunları aldık. Umut ustamızın büyük bıçağını da kullanalım artık.
Niye Umut ustamızın?
Çünkü bir tane yaptırmış.
<laughs> Paramız ona kadar yetti. Bu kadar.
Hacım çok amatör hissettim kendimi ya.
Hiç amatör hissetme kardeşim.
Evet arkadaşlar, ciğerimizi doğradık. Bakın ciğerimizde hiç beyazlık yok. Ciğerimizi tuzluyoruz. Herkesin kabul edeceği kadar bir tuz atıyoruz. Ben biraz tuzu bol atıyorum. Bu şekilde ciğerimizi karıştırıyoruz.
Herhangi bir baharat koymuyoruz Salim Usta, değil mi?
Yok hayır, baharat falan koymuyoruz. Sade. Böyle ciğerimizi unluyoruz. Hepsini bir kere de unlamayacağız. Az az unluyoruz ciğeri. Tamamen birbirinden ayrılması için böyle. Hiç yapışık ciğer kalmıyor. Şimdi yağımızı kızdırdık. Önce patateslerimizi kızartacağız. Sonra da bu ciğerlerimizi eleyip onları kızgın yağın içine atacağız. Evet arkadaşlar, patateslerimizi hazırladık. Önce patateslerimizi kızartıyoruz.
Evet.
Evet arkadaşlar, patateslerimiz kızardı. Evet arkadaşlar, Arnavut ciğerinin aslında en önemli olaylarından bir tanesi bu şekilde ciğerde un bırakmamak. Evet arkadaşlar, ciğerlerimizi böyle kızgın yağa bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, ciğerlerimiz kızarıyor böyle. Bu şekilde karıştırın ki içine böyle bazı ciğerler birbirine yapışmış olabilir. Hepsi tane tane ayrılsın bu şekilde. Evet arkadaşlar, ciğerlerimizin yağını aldırıyoruz. Ve bu kadar pişmek yeterli. Evet dayı, ciğerimizi yaptık.
Arkadaşlar, Arnavut ciğerimizi yaptık. Çok da güzel oldu. Şimdi tadına bakacağız.
Çok pratik bir şekilde Salim Ustamız hazırladı.
Evet.
Siz de çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar.
Çok lezzetli bir şey. Sizler de yapın yani. Bunu mutlaka deneyin.
Yüz yüze görüşünce ciğer yapıyoruz, ciğer hazırlıyoruz. Nasıl yapalım, nasıl yapalım? Hani bazılarının böyle her şey akıllarında kalmayabiliyor. Yani bu şekilde görüp uygulamalı aynı şekilde yaparsanız gayet güzel bir ciğer olacaktır.
Şimdi ilk olarak deneme yapmadan önce, test yapmadan önce size bir şey söylemek istiyorum. Videomuzun açılışını çok enerji dolu bir şekilde açmaya çalıştık. Biraz bağırdık tabii ki. Bize alışkın bir hareket değil. Sizler de alışkın değilsiniz buraya ama Umarım beğenirsiniz herhalde. Yani şimdi arkada burada müşterilerimiz de çok izliyor. Bizi izleyenler, bizi takip edenler yorumlara diyor ki biraz canlı girin diye. Biz de bu şekilde yaptık ama doğru mu bilmiyorum Salim Usta.
Bence doğru olmuştur.
<laughs>
Yani terbiyesizce bir şey düşünülmüş.
Adamın da içinde varmış ama. Öyle bir bağırıyordu var ya.
Evet.
Şimdi çok çok değişik yorumlar geliyor arkadaşlar.
Bismillah.
Sesimizi duyuralım dedik.
Deneyelim.
Bismillah. Yerimize bakalım şöyle.
Evet dayım, tadına bakıp neler hissediyorsun anlat bize.
Bakalım. Evet. Evet.
Dayı, bekle. Dur, yine mi? Oradan keseceğim ben. Yani çok böyle abartmadan ama duygulu ve hissiyatlı bir şekilde anlat.
Ciğeri ye dayı, patatesinden de alalım de, soğanından da alalım de.
Aynen.
Arkadaşlar <clears throat> ilk defa böyle bir lezzetli ciğer yiyorum. Tekrar edeyim. Arkadaşlar ilk defa böyle bir lezzetli ciğer yiyorum.
Ne diyor bu?
Sizler de bunu deneyin mutlaka. Şimdi patatesinden alayım, bir tane ciğerinden alayım şöyle.
Patatesinden ve ciğerinden. Şimdi ben...
Arkadaşlar her şeyi göstermedik ama soğanımıza biraz limon sıktık ve üzerine biraz sumak ekledik.
Evet.
Ufak tefek maydanozlarımız var.
Heh.
Ve ciğer piştikten sonra biraz acılı seviyoruz.
Evet.
Çok az bir miktar pul biber serpiştirdik üzerine. Fotoğrafında falan zaten belli olacaktır.
Hem görsellik hem de
Hani bu kırmızılıklar ne, baharat koymuyordunuz düşüncesi olursa çok her şey piştikten sonra sadece üzerine serpiştirdik, bu kadar. Dayı biz de bakalım tadına ya.
Siz de bakın. Buyurun.
<laughs>
Bismillah.
Haydi bismillah.
hiç bak demiyorum. Hep kendin yiyorsun.
Buyurun bakın.
Patatesinden de alalım.
Patatesinden de alın. Soğana da batırın. Sumaklı soğan çok lezzetli ve sağlıklı.
Bence gayet güzel.
Çok güzel abi.
Ve arkadaşlar ciğeri kızartırken böyle kıpkırmızı olsun diye beklemeyin. Bu kadar pişmek yeterli ciğere. Her şey videoda gösterdiğimiz gibi, başka ekstra bir şey yok. Kamera arkasında farklı bir şey yok.
Aynen.
İnşallah denersiniz ve mutlu olursunuz.
Ben zaten bunun tadını biliyorum. Birkaç kez böyle defalarca Salim Usta'nın ciğerini yedik yani.
Bir de natürel ve sağlıklı abi. Çok güzel yani.
Aynen, çok lezzetliydi.
Dayı sağlıklı değil mi? Kızartma yaptık.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar görüşmek üzere.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kalın sağlıcakla.
Kalın sağlıcakla. Bismillahirrahmanirrahim.
Abi soğanı ayrı bir şey katıyor buna ya.
Video açık olsaydı bundan sonra dans yapardım mesela.
Hı? Lekker.
Sadece lekker mu?
Dayı seni yani yeni tanıştık ya böyle lekeror diyordum var ya buradan diyordum nasıl bir kelime nasıl bir şey.
Manyak ya.
<laughs>
Dayı ben de çok tuhaf kelimeler duydum da hep şaşırırdım. Lan diyor manyak bu adam diyor.
Salim abi.
Şu maydanozu var ya nasıl yemeye alıştım biliyor musun? Zor zoruna hayatta yiyemezdim.
Vallahi ciğere var ya, baharat atmayınca abi acayip süper oluyormuş ya.
Hacı biz her şeye baharatsız alıştık değil mi? Hani direkt özünü istediğimiz için. Dayı yesene dayı. Çok yavaş yiyorsun dayı. Dal.
Soğanından da alayım.
Dayı adam dünyaya reklam ediyor.
Yorumlaya da.
Soğan değil kuzu eti sanki.
Hı.
Dayı soğanları elin değdiği için midir nedir? Soğanlar ayrı bir lezzetli olmuş.